Habura, Habura Çadır Mahkemesi kurulmadı mı? Habura Çadır Mahkemesi kurulmadı mı?
Habura Çadır Mahkemesi kurulurken P K K'lıların avukatı da sizin partinizden Sezgin Tanrıkulu'ydu.
Oslo'da, Oslo'da hiç alakası yok.
Tamam.
Hiç alakası yok. Bunu kanıtlayın. Bunu söylediğinizde hiçbirinde de kanıtlayamadınız.
Üstadım,
Defalarca kez mahkum ettirdi Sezgin Tanrıkulu.
üstadım sizin, bakın sizin Habur'dan gelenlerin avukatı Sezgin Tanrıkulu'ydu.
Doğru değil bu. Bu, bu bilgilerin hepsi tamamen kamuoyu algısına yönelik
Haluk Bey, peki hendek kazan
Öyle,
gerçek dışıdır.
arkadaşlar diyen Kılıçdaroğlu
Süleyman Bey,
Bir saniye.
değil miydi?
şimdi ben bir
Şimdi aradan dokuz yıl geçmiş. Bakın Habur yanlış değildi. Habur hiçbir zaman yanlış değildi. Habur'a gelenler önemli bir siyasi projenin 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 mensupları olarak devletin sınır kapısından geldiler. Silah bıraktılar. Mahbur'dan geldiler, Kandil'den geldiler. Eğer o proje gerçekleşmiş olsaydı bugün Türkiye'nin Kürt meselesi, çatışma meselesi, terör meselesi bu noktaya gelmezdi. Bu insanlar silah bırakmışlar, gelmişler. Teslim olmuşlar. Devletin sınır kapısından gelmişler.
Ne benim de
Devletin polisine ve savcısına teslim olmuşlar.
Konumuzdan bir alakası yok.
Sezgin Bey, şimdi biz Habur'u
Biz
Bir saniye ama bak.
Habur'u Habur'u konuşmuyoruz ama.
Habur'u savunacak durumda değiliz.
Buyurun. Hı.
Bir şey söyleyeceğim ama size.
Tamam, tamam gelin o.
Burada, bakın burada, burada, burada yanlış olan, dinler misiniz lütfen ama?
Tabii tabii dinliyoruz ama buyurun. Evet, buyurun.
Bakın burada yanlış olan, yanlış olan, yanlış olan bu siyasi sürecin yönetilmemiş olmasıdır. Bakın yönetilmemiş olmasıdır. Burada yanlış olan Diyarbakır'daki mahkemenin Silopi'ye gitmesidir. Burada yanlış olan, yanlış olan gelenlerin, gelenlerin örgüt kıyafetlerine gelmiş olmasıdır.
Şimdi Sezgin Bey, Sezgin Bey burada sizinle ilgili olan konu o Habur'dakilerin avukatlığını yapıp yapmamanız meselesiydi.
Yanlış olan Silopi'deki... Bakın ama burada yanlış olan ne?
Siz de, hayır ben bir dakika ben sizle tartışmıyorum, diyorum ki e, siz de bu konuyla ilgili olarak cevap hakkınızı kullanmak istediniz.
Ben kullanıyorum, burada yanlış olan ne?
Biz de bu hakkınıza, ha, bu da biz de bu hakkınıza saygı duyduk.
Bakın Habur dendiği zaman, bakın Habur, Habur dendiği zaman,
Bu iddialar doğru mu yanlış mı? Yaptınız mı avukatlığını ya da yapmadınız mı? Ben anlamadım.
Habur dendiği zaman,
Hı.
yaptım.
bir saniye ama bakın Habur dendiği zaman, Habur,
Evet.
Yaptım diyor, bitti.
Tamam.
Habur dendiği zaman, Habur dendiği zaman şu anlaşılıyor. Silahlı insanlar gelmişler, devleti teslim almaya gelmişler. Ya oraya gelen insanlar, silah bırakan insanlar,
Ya öyle bir şey denilmedi ki. Beyefendi dedi ki Habur'da e, devlet yanlış
Yani ama şimdi bu arada
silah bırakan insanlar.
yaptı. Biz de avukatlığını Sezgin Bey yaptı dedi.
Sezgin, Sezgin Bey, Sezgin Bey, biz Habur'u konuşurken tabii burada Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Haluk Sezgin Bey bir beni dinler misiniz?
Mesele bu. Dolayısıyla da beni bakın o süreci, o süreci hükümet doğru yönetememiştir ve Süleyman Özışık da, Özışık da bu işten mahkum olacaktır. Bunu ifade ediyorum.
Ne olacak?
Teşekkür ediyorum.
Se- Sezgin Bey ama burada Haluk
Ne alakası var?
Ne olacakmış?
Haluk Bey, Haluk Pekşen bunu söyleyince Habur'un yanlış olduğunu söyledi.
Ne diyor?
Bu, bu kez Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki farklı görüşü ekranlarda
Mahcup olacaktır dedi. Süleyman Özışık'tan mahcup.
Bu süreci diyor bozanlar diyor
izleyiciler
Mahcup olarak.
O bambaşka bir tartışma.
Gördüler. Ama tabii cevap hakkını kullanmak istedi ama Habur'u savunan bir konuşmaydı.
Didem Hanım, Didem Hanım, ben cevaba cevaba cevap verme, cevaba cevap vererek bunu uzatmayayım.
Fakat konumuz o değildi yani. Lütfen uzatmayalım.
Ben şu, sadece şunu söyleyeceğim.
Lütfen uzatmayalım. Evet.
Beyefendi, sayın milletvekilimiz dedi ki devlet ha burada yanlış yaptı. Ben de dedim ki sayın e, milletvekiliniz avukatlık yaptı.
Evet Haluk Bey, şimdi C H P'de iki farklı bir görüş ortaya çıktı.
Sayın vekil de dedi ki ispatla, Sayın Sezgin Tanrıkulu, Tanrıkulu da ispatladı.
C H P'nin resmi görüşü benim söylediğim görüş.
Peki Haluk Bey de diyor ki bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Hayır, sorunun cevabını vermeyip P K K'nın avukatlığını yapıyor yine burada.
Hayır bir saniye. Burada e, Haluk Pekşen de diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi görüşü benim görüşümdür diyor.
Savunuculuğunu yapıyor.
Evet.
Ufuk Uras'la devam edelim.
Şununla bitirelim. Sayın milletvekilimiz dedi ki ispatla, Sayın İsmet e, Sezgin Tanrıkulu benim yerime ispatladı.
Tartışmaya devam ettirmeyelim.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yalnız bu işin
Sizinle, sizinle ilgili hukuki süreci kendisi yöneteceğini söylüyor. O kendi sizinle onun arasındaki ilişki.
yalnız işin siyasi boyutuna girersek Y P G'lilerin cenazesinde bulunan da kendileri.
Evet.
Hayır şimdi ha bir saniye.
Yasin Atay da, Yasin Atay da aynı şekilde bunun içerisinde, onu da biliyorsunuz.
Kim varsa, kim varsa, ben AK Parti sözcüsü olarak konuşmuyorum.
Evet. Evet. Yani o halde mesele yok. O halde biz de, ben de aynı
Kim varsa, kim varsa ben bunu kınıyorum.
Peki Ufuk Uras'a ben evet.
fikirdeyim zaten.
Sözü hemen vereyim.
Ah, fenalık geldi bana.
Ufuk Bey tamam söyleyin.
Bana bugün orada sataşılmasaydı, bu şekilde sataşılmasaydı yine söz almazdım. Ve teşekkür ediyorum bana bu sözü verdiğiniz için de.
Estağfurullah.
Hakikaten teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Bakın şöyle bir şey, ben bu tartışmanın tarafı değilim. Ama avukat olarak bakın ben bir avukatlık mesleğini savunuyorum. yirmi beş yıl aktif avukatlık yaptım. Kardeşim avukatlık başka bir şey. Avukatlık başka bir şey, siyaset başka bir şey. İnsanlar avukatken herkesi savunabilir. Ama savunduğu zaman onun siyasi görüşünü değil, onun işlediği suçu değil, yargılandığı davada iddiaya karşı onun haklarını savunur. Anlatabildim ama bugün, bakın bir saniye, bu bir.
Anla, anladım ama anladım ama. Hı.
Süleyman Özışık bugün, bakın Süleyman Özışık o nedenle bir bundan özür dileyecekler.
Peki tamam. Bunu bunu anladık. Bunu söylediniz. Peki.
Ben kendi partim bakımından da şu şunun avukatı falan dediği zaman en fazla karşı çıkmış avukatım. İnsanım. İnsanları üstlendikleri görev nedeniyle değil, yaptıkları siyaset nedeniyle eleştirin demişim. Bakın bunu söylemişim ve kendi partimde de bunları eleştirmişim. Bir avukat olarak ve avukat avukatlık örgütünde en üstte görev yapmış bir insan olarak. Şimdi Habur meselesine gelince, bakın Habur meselesine gelince ben siyasetçi değildim.
Şimdi Habur'a girersek. Hı.
Siyasetçi değildim. Avukattım, insan hakları savunucusuydum. Türkiye İnsan Hakları bakımından Diyarbakır temsilcisiydim. Ben Habur meselesi bakımından hükümetin bu meseleyi doğru yönetmediği görüşündeyim. Habur'a gelenlerin bir kusuru yok. İnsanlar silahsız olarak Türkiye'ye gelmişler ve bir şeyi başlatmak istiyorlar. Bir siyasi iradeyi görmek istiyorlar. Bir yargı iradesini görmek istiyorlar. Eğer o süreç başarılı olsaydı, doğru yönetilseydi biz iki bin yedi yılında iki bin yedi yılında bunlarla karşılaşmazdık. Mahmur'dan, yani o kamptan, Türkiye'den giden Kürtlerin oluşturduğu kamptan ve Kandil'den insanlar gelmişti.
Eğer onlar bu süreç başarılı olsaydı, iyi yönetilmiş olsaydı, hükümet tarafından iyi yönetilmiş olsaydı, yargı tarafından iyi yönetilmiş olsaydı, bugün bunları bugün bunları yaşamazdık ve bir siyasızlanma, bir barış süreci yaşanırdı.
Peki Sezgin Bey.
Ben bunu ifade etmeye çalışıyorum.
Sezgin Bey, konumuz bu akşam, anladım, anlaşıldı, cevap hakkınızı da kullandınız ama konumuz bu akşam Habur değil ki.
Lütfen bakın, lütfen sizden sizden ricam da şu.
Habur'u konuşmuyoruz. Habur'u konuşsaydık daha farklı bir atmosfer olurdu ama siz Habur'u tekrar açıyorsunuz.
Bakın ama bu konuşuldu sonuçta.
Ha, tamam ya, konuşuldu konuşuldu da sizin avukatlık yapıp yapmamanız konuşuldu.
Dolayısıyla insanlar, insanlar, insanlar bakın bazı bazı insanlar elinde silah olan insanlar, silah olan insanlar silahlarını bırakmışlar, devletin gümrük kapısına gelmişler, savcısına, polisine teslim olmuşlar ve demişler ki biz Türkiye'de bir sürece dahil olmak istiyoruz.
Siz de o dönemde... Hı. Tamam şimdi Sezgin Bey, Sezgin Tanrıkulu, siz bunu şimdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak söylediğiniz zaman bir tartışma başlatıyorsunuz.
Bu yanlış değil.
İster istemez burada da konuklarım ona...
Ben başlatmıyorum. Bakın şöyle, beni lütfen, bakın lütfen Süleyman Özışık'la beraber çağırın.
Hı.
Neyin doğru olup olmadığını kendisine anlatayım. Ama bana telefonla kendimi ifade
Peki ilerleyen günlerde öyle bir plan, planlama yaparsak?
Ya ben doğruyu yanlışı söylemedim ki,
edemeyeceğim, kendimi ifade edemeyeceğim böyle
Ya Sezgin
avukatlık yaptı mı dedim,
süreçleri yapmayın.
Bey, Sezgin Bey zaten Süleyman Bey de şimdi iş daha da devam edecek.
yaptı, yaptım diyor. Yani bununla ilgili ben ne söyleyeyim?
Ben etsin istemiyorum. Benim konuş...
Süleyman Özışık'a cevabı ben değil. Süleyman Özışık'a cevabı eğer bizi izliyorlarsa, bizi izliyorlarsa kendi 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 etrafı verecektir mutlaka.
Ya anladım da o da dedi ki avukatlık yapıp yapmadığını sordu. Peki Sezgin Bey.
Bununla ne yapmaya çalıştığını. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Beni bağladınız.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Ben bu polemik içerisinde olmak istemiyorum ama beni her her seferinde böyle hedef gösteren, algı operasyona bir parçası haline getiren bu dili de buradan kınadığımı da ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki Sezgin Bey.
Size çok sağ olun.
Peki Sezgin Bey. Sağ olun Sezgin Bey. İyi akşamlar. Teşekkürler. Şimdi tabii Habur'u ve şey terörle mücadele konuşuyoruz. İç siyasete ben geçmek istiyorum ama bu konuyla ilgili söyleyecekleri olan varsa.
Yani burada bir hedef gösterme yok.
Hı.
Süleyman Özışık dedi ki
Ya Allah aşkına
Lütfen cevap hakkı doğuracak bir
okey,
bunu kapat,
şey söylemeyin.
yani hani
Tekrar
kapatalım yani.
burada kesinlikle kimse rencide edilmedi bence.
açmak istemiyorum. Aha. Hı hı.
Herkes görüşünü ortaya koydu ve bambaşka bir konuya da gitmemeli bence.
Hayır, avukatlık yaptım dedim, yap, yaptım dedi ama dönüp de özür dileyeceksin demesi, yani hem
Hayır, bu, bu konu bu konu yani hayır, bu konu tamam yani. Bu konu açıklığa kavuştu.
Peki şimdi Ufuk Bey de söyledi ya, Türkiye iki bin on dokuz seçimlerine ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine doğru giderken bu süreci hem referandumu iç siyaset açısından da doğru yönetmeli.
avukatlık yaptım hem özür dileyeceksin.
Demokratikleşmeye dikkat çektiniz, işte demokrasiye dikkat çektiniz. Biraz iç siyaseti konuşmaya başlayalım. Süleyman Özışık, sizle devam edelim. Şimdi Türkiye bunu konuşurken, bunu tartışırken iki bin on dokuz yılındaki bu genel seçimlerin öne alınıp yerel seçimlerin önce yapımı olasılığına kadar gündemde. Çünkü Kadir Topbaş istifa etti. Neden istifa ettiği ile ilgili birçok işte tartışmalar oldu. Sizin de bazı yazınız oldu. Önce Kadir Bey'le de başlayalım. Ya da seçimlerin erkene, yerel seçimlerin erkene alınacağını düşünüyor musunuz?
O ihtimali vermiyorum. Eğer o ihtimal olsaydı bu istifalar gelmezdi. Ben doğrusunu isterseniz önümüzdeki iki üç aylık süreçte e, en azından AK Parti içinde bu tür istifaların devam